Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle yeni bir, hatta birden fazla token incelemesi yapacağım. Tunahan Kuzucu'nun istediği dün, dün istemiş aslında ama çok fırsat olmadığı için yetiştiremedim. Mini bir yükselişe kaçırmış ama bugün sağ olsun Bitcoin güzel bir düşüş sergilediği için umarım yetiştiririz bir şekilde. Dent incelemesi yapacağım. Sonra birkaç kişi CHILIZ istemişti. CHILIZ anlatımında bulunacağım. Evet, iki kişi görünüyor şimdilik. Başka başka başka. Yusuf Aslangil otuz sekiz dakika önce Algo'da mı kalsam, Ont'a mı geçsem, işte karşılaştırırsan sevinirim diye bir soruda bulunmuş. Normalde bunları ayrı ayrı düzenleyecektim ama geneline baktığım zaman öyle uzun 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 anlatmanın çok da, biraz daha yaklaşayım sesimi daha iyi duyun. Şikayetçi olan birkaç kişi var. Bir saniye. Ay, öyle uzun uzun anlatılması gereken bir durum olduğunu düşünmediğim için hepsini birlikte tek bir videoda anlatacağım ve mümkünse on iki dakikadan falan kısa bir sürede bitirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi kısa bir bildiride bulunacağım. Ee, bu arkadaşlar gibi, yani abonem olmayan, beni ilk kez gören kişiler, abonelerim gibi, arkadaşlar gibi siz de videoların altına e, istediğiniz soruları, coinleri, tokenları yazarsanız gün içerisinde ya da bir gün sonra bu coin hakkındaki genel bir incelememi yayınlarım. Bu gördüğünüz içeriklerin tamamı videoların altına gelen istekler üzerine düzenlenmiştir. Ki sanırım iki hafta gibi bir sürede beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, kırk beş videoya çıktım. Şu an bununla kırk altı olacak. Bunların ilk bir ikisi haricinde hepsi istek üzerine düzenlenen videolardı genelde. Ve e, videoda anlattığım şeyler tamamen benim şahsi düşüncemdir. Benim yaptığım hareketlerdir. Benim takip ettiğim haberler üzerine yaptığım grafik analizleri üzerine söylediğim, varsaydığım durumlardır. Yatırım yapmadan önce kendi analizinizi, kendi haber takibinizi yaparsanız daha sağlıklı sonuçlar elde edip daha mutlu olursunuz. O yüzden bu videoda bahsettiğim herhangi bir şey bir yatırım tavsiyesi asla değildir. Videoları faydalı buluyorsanız beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız sevinirim. Bu kadar. <laughs> Artık videoya geçebiliriz. Bu arada Algo mu e, Ont mu sorusuna videonun sonunda bir yanıt vereceğim. Yani aynı şeyi ben de düşündüğüm için yaklaşık bir iki hafta kadar önce kendi yaptığım şeyi söyleyeceğim sana. Şimdi arkadaşlar öncelikle Chiliz'den gireceğim. Chiliz'in sizlere işte sitesini, yol haritasını, ondan sonra hedeflerini vesaire vesaire anlatmayacağım. Neden dersiniz? Çünkü bildiğiniz gibi Chiliz gerek airdrop'lu olsun, gerekse işte yeni kulüplerle anlaşmalar, işte bu fan token muhabbetleri çok e, uçuşa geçme potansiyeli yüksek olan bir token. Sonuçta mesela bütün bu Juventus falan Binance gibi büyük borsalara girdi ama girmeyen, uluslararası piyasada tanınan ciddi bir e, şey daha var. Fan token daha var. Bu hangisi derseniz Galatasaray'ın G A L token'ı. Yakın zamanda bu G A L token Binance'e girecek. Binance'e girdiği zaman inanılmaz derecede yükselecek arkadaşlar G A L token. Onu bir inceleyebilirsiniz. E, Chiliz teknolojisi altından çıktığı için Chiliz'in de fiyatını tetikleyecek. Hatta şu an Binance borsasına girmeden önce almak istiyorsanız Socios diye yazılan, nasıl okunduğu hakkında hiçbir fikrimin olmadığı bir uygulama, bir aplikasyon var. Onu indirirseniz oradan G A L token ya da herhangi bir taraftar token'ını şimdiden depolayabilirsiniz. E, bu depolama sonucunda mesela G A L token şu an kaç? yirmi beş lira diyelim. Şu an yirmi beş lira demeyelim. Şu an Oo, bir bakalım. Hatta oradan tek tek uzun uzun siteye girmeyeyim. Ben telefonumdan bakıp sizlere söylüyorum. G A L token'ın fiyatını. Şu an e, Socios'tan almak istemiyorsanız bu arada Paribu'da da var fan token'ların hepsi. Şu an Galatasaray otuz sekiz nokta yirmi dört T L'ye kadar çıkmış. Ben bunun altmış beşleri yetmişleri gördüğünü hatırlıyorum. Yanılmıyorsam düştüğü zaman da yirmi dokuz T L'ye kadar falan düşüyor. Yani şu an aman aman yüksek bir noktada değil. Rezil bir konumda da değil. Alınabilir. Binance'e girdikten sonra yüzün üzerini görme potansiyeli çok mümkün. E, bu da yüzde yüz elli demek oluyor. E şimdi önceden depolamak istiyorsanız Chiliz, C H Z almak zorundasınız. Binance'e girdiğinde almak isterseniz de yine aynı teknolojiyi kullandığı için az buçuk tetikleyecektir Chiliz'in e, fiyatını. Grafiğine geldiğimiz zaman e, Ola geçelim.
Dondu mu? İnternetim bitti, evet. Süper. Ee, diğer videolarda belirtmiştim. İlk defa denk geliyorsanız eğer, yanımızdaki apartman deprem bölgesinde olduğu için yıkılma kararına kurban gitti. O yüzden bizim internet kabloları da gün yüzüne çıktı. Değerli komşularımız da içindeki iki gram bakır için bizim internet kablolarımızı kesip alarak bir haftadır benim videoları telefon internetiyle hazırlamama vesile oldular. Şimdi nerede kalmıştık? Olaya geçelim. Gördüğünüz gibi CHILIZ zaten çıktığından beri süper bir şekilde yükseliyor. Maksimum seviyesinden ne kadar aşağıda? Hemen bakalım. yüzde ellilik bir kayıp yaşamış. Bu önemli mi? Hayır. Aksine bu çok da güzel bir durum aslında. Şimdi yani buraya bir indikatör eklemenin çok da anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani bu token yükseldiği zaman şey diyemeyiz, Ripple'da olduğu gibi sıfır altmış sekiz altmış birin üzerinde kapanış sergilerse şu kadar yükselir demenin çok anlamı olduğunu ben düşünmüyorum. Oh, pardon. Şimdi şuradan bir arrow alalım. Potansiyel yükselişi. Bunu hemen şuraya atıyoruz arkadaşlar. Hop. Olmadı. Şu an Bitcoin düşüşünden hala bir toparlanabilmiş değil CHILIZ. Yaklaşık iki ya da üç gün sürer bütün piyasanın eski haline gelmesi. Eski haline gelmesi demek zaten tekrar bu seviyelere çıkması demek. O seviyelere çıktığı zaman üstüne de bunu koyunca bunu nasıl küçültüp orayı göreceğim şimdi. Bakalım. Daha bile yukarılara çıktı. Evet, küçültmeyi beceremiyorum. Yani yüzde elliden fazla kar bırakır CHILIZ. Ama G A L token'ı beklemeniz lazım. G A L token ne zaman Binance'e çıkacak? Bunun bir takibini yapmanız lazım. G A L token Binance'e geldiği zaman CHILIZ muhteşem bir seviyede yükseliş gösterir. Yani onun yükselişini tetikleyecek şey kesinlikle sadece G A L. Dent'e geldiğimiz zaman arkadaş bir DENT isteğinde bulunmuş. DENT hakkında güncel bir haber yok arkadaşlar. Yeni bir projesi de yok. Onun için Dent'i tetikleyecek bir durum da yok. Sergilendiği borsalara bakarsak Binance'i, KuCoin'i biliyoruz. HitBTC'yi biliyoruz. Uniswap, O K X, başka. Yani büyük olan bütün borsalarda diyelim. otuz tane borsada zaten listelenmiş. Herhangi bir kullanıcıya yayılarak, yani daha büyük bir borsaya geçerek bir anda patlama yaşayabilme ihtimali de yok.
Grafiğine gelecek olursak all time'ından baktığımızda bir çanak formasyonu olmamasına rağmen inanılmaz derecede yükselmiş. Zirvesinden ne kadar aşağıda? yüzde yirmilik bir kayıp yaşamış. Tekrar beş güne indiğimiz zaman ay, git şuradan. Şimdi burada bir bayrak formasyonu oluşturmuş aslında ama sanırım bu formasyonu e, baltalayan şey Bitcoin mi olmuş? Tarihe bakalım. yirmi ikisi değil mi? Evet, Dent'i baltalayan şey Bitcoin olmuş ama diğerlerinden daha hızlı bir toparlanma yaşamış. Çöker çökmez tekrar çıkmış. Destek direnç noktaları atalım şuna bir iki tane. Evet. Hmm. Şuradan alıyoruz. Of, bakalım bakalım. Bunlar arkadaşlar bizim güvenli limanlarımız. Yukarıya çıktığı zaman zaten şu anda söylediğim gibi az önce de zirve noktada olduğumuz için hani bunun e, mesela üst dirençlerini de koyayım sizlere şimdi. Buradan çıkacağı muhtemel kısmı hemen gözetleyelim. yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuz zaten bu direnci kırdığı zaman da yukarı doğru bir atılım yaşayacağı için yüzde otuz sekiz, yüzde kırklık bir kar oranı vaat ediyor bizlere DENT. Ama bunun fazlası olur mu? Olursa sürpriz olur. Çünkü hani dediğim gibi yeni bir haber, yeni bir proje söz konusu olmadığı için zaten boğa sezonunun hakkını fazlasıyla vermiş. Şöyle bir şey olabilir mi? Yani dediğim gibi alınabilir. yüzde otuz, yüzde kırk kar bırakır ama kanalda o kadar yüksek potansiyele sahip token varken ben gidip DENT almam yüzde otuz, yüzde kırk için. Yani benim açımdan boğa sezonunda Dent'e girmek çok da mantıklı olmaz açıkçası. Ki zaten güzel bir yükseliş sergilemiş. Şöyle aşağılarda biraz daha diplerde yakalama şansımız olsaydı, hiç değilse şu seviyelerden çekebilseydik şu an evet muhteşem bir sezon geçirmiş olurduk ama yani ilk yükselişi kaçırmışız. İkinci kaçmış. Üçüncü, dördüncü, beşinci kaçmış. Altıncı gitmiş. Yedinci gitmiş. Toparlanmış. Bak o kadar burada yükselişler var. Bunun üzerine tekrar buralarda şansını denemiş, denemiş, denemiş. Hani şimdi bizim buradan almamız çok makul gelmiyor ve sürekli aynı hareketi sergiliyor farkındaysanız. Yani Dent'te bir şeyler beklememizin tek sebebi bu olabilir. Çünkü sürekli aynı şeyi yapmış.
Bir zirve yapar gibi olmuş, düşmüş, belirli bir süre gitmiş gitmiş, denemiş, devam etmiş, denemiş, devam etmiş. Her denedikten sonra belirli bir yatay, belirli bir süre yatay giderek tekrar yeni bir zirveye çıkmış. Şuradan itibaren alırsak kar oranını şuraya çekelim. yüzde sekiz yüz mü? yüzde sekiz yüzlük bir kar oranından bahsediyoruz. Yani diplerden alan bir kişi için muhteşem bir sezon, muhteşem bir kar. Ama şimdi oralarda gerçekleştirdiğini burada neden gerçekleştiremesin diye düşünecek olursanız da varsayalım ki gerçekleştirdi. Yapacağı kar yüzde yüz yirmi olarak görünüyor. O da maksimum. Yani boğa sezonu da bitecek ve bu dent sürekli böyle her iki haftada bir yüzde yüz yirmi, yüzde yüz yirmi yapa yapa ilerleyecek diye bir şey kesinlikle yok. Yani potansiyel olarak bir yüzde kırklık kar <clears throat> sunma şansı var bizlere. Ama geçmiş günlerde yaptığı hareketin aynısını sergilerse bu yüzde kırk yüzde yirmiye de çıkabilir. Denenir mi? Denemek istiyorsanız güzel bir aksiyon. Ama bilmiyorum, ben zaten sepetimi hazırladığım için yani şu an Dent'i sepete dahil etmeyi düşünmem açıkçası ama yani o kadar seçenek arasından da gidip yüzde kırktan sonra yüzde yüz yirmilik bir kar sağlayacak token'ı beklemem açıkçası. Çünkü boğa sezonunun bitmesine de çok uzun zaman kalmadı arkadaşlar. Yani son verimli geçirebileceğiniz üç dört ay. Yani verimden kastım çok güzel karlar, kazançlar elde edebileceğiniz son üç dört aya giriş yaptık artık. Yani on x, otuz x, kırk x gibi değerler peşinde koşmak varken burada yüzde kırk peşinde koşmak bana çok akıl kârı gelmiyor. Algo'ya geldiğimiz zaman da Algo ile Ont sormuştu yanılmıyorsam. Ont'un videosunu zaten yapmıştım. Nerede Ont? Ontoloji burada daha iki gün önce atmışım. Ontolojiden üç buçuk, üç, üç buçuk x civarı bir kar bekliyorum. Algo'da beklediğim kar ne olur? Algo'nun önce bir geneline bakalım. Çanak formasyonunu henüz tamamlamamış. Zirvesi bunun neresi? üç buçuk dolar. Mantıken söyleyebileceğimiz şey Algo'nun da üç dolar potansiyelinde olduğu. Yani üç x potansiyelinde olduğu. Bu yüzden Algo alınır mı? Evet, Algo alınır.
Günümüze baktığımız zaman Algo'nun standart bir hareketi var. Az önce Dent'te de bahsettiğim gibi biraz yükseliyor, yatay gidiyor, yükseliyor, yatay gidiyor. Hep böyle böyle mini mini, hani Algo'nun şu zirvesini gördüğünüz zaman aa tamam bu yeterince çıktı, buradan sonra daha çıkmaz diyebilirsiniz. Aynı şeyi burada söylemek mümkün, burada mümkün, burada mümkün, burada mümkün. Sürekli olarak aynı hareketleri sergileyerek yukarı doğru kendisini bir şekilde atmış bir birim ALGO. Şu an çok güzel bir şekilde hareket ediyormuş aslında ama bu Bitcoin bunu biraz bozmuş. Nasıl bozmuş? Bakın şurada burada bir destek noktası var. Harika bir destek noktası var. Ve gördüğünüz gibi şurada bir sıkışıklık var. Yani buralarda da görebildiğiniz gibi sürekli bir yatay aynı düzlem üzerinde bir hareket var. Zirveden buraya aldığımız zaman da zirvelerin üzerinden bir çizgide burada çektiğimiz zaman da böyle ilerledikçe burada bir çarpma sonucu şu şeride kendisini yukarı doğru atması an meselesi idi aslında. Bitcoin'in ani düşüşüyle birlikte kendisini bu da bir alt e, bakalım, evet tam olarak hayır bir alt değil, iki alttaki desteğe salmış kendisini. Buradan geri dönecek. İlla ki mecburen geri dönecek. Şunu uzatıyor muyuz? Bakalım. Yani yükselişi birkaç gün esnedi diyebilirim sizlere. Onts'tan daha hızlı çıkar. Yani ben şöyle yaptım. İkisinde de aynı yükseliş potansiyeli olduğu için ikisini de ben dahil ettim bu arada. Ve e, en az kar oranının bunlarda olduğunu söyleyebilirim ki şu an sepet yapıyorsanız üç ile dört x'in aşağısında bir token'ı koymanızı ben çok tavsiye etmem. Yani gerçekten güzel bir sezondayız. Öyle bir x'in iki x'in peşinde koşmanın çok da bir anlamı yok. Helal olsun. Ben de sana <laughs> teşekkür ederim Mehmet. Onun için yani ben ne yaptım dediğim gibi mesela işte bin dolar mı basacaksın Algorand'e? Bunun beşini ontoloji at, beş yüzünü. Neden dersen, yani beş yüzünü ontoloji at, beş yüzünü algoya at. Neden dersen de bildiğin gibi bunlardan birisi diğerinden daha önce yükseliş sergileyecek. Mesela bin dolar var elinde, bunu aldın diyelim. Böyle böyle ilerlemeye devam ediyor. beş yüzünü bunu attın, beş yüzünü ont attın. Ont bir anda fırladı.
Sat. Sonra sekiz yüz liralık daha Algorand al. Sonra bundan daha güzel bir kar elde et. Ya da Algorand daha önce fırlarsa, ki bence bana göre Algorand Ontoloji'den daha şey, daha hızlı bir yükselişe geçebilir. Daha önce. Çünkü çok baskılanıyor şu an birim. Ontoloji öyle değil. Ontolojinin önü açık. Böyle mini mini pıtı pıtı yüksele yüksele gidiyor ama gördüğünüz gibi ALGO sürekli aynı düzlemde sıkışıp sıkışıp duruyor. Algorand bir fırlarsa böyle yavaş yavaş değil, bir anda uçar gider, dümdüz çıkar. Onun için ben parayı ikisine de bölmen taraftarıyım hiç değilse. Ben ya ben öyle yaptım hiç değilse, öyle söyleyeyim. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermek yasak ama ne? Oy korkuttu beni var ya benim. Hedef sunmak pek mümkün değil ancak uzun vadede. Neyse, yorumumu beğenmişsiniz. <laughs> Beğendiğiniz için teşekkür ederim yorumumu. Arkadaşlar genel itibariyle durum böyle. Videoda yirmi dakikaya doğru yaklaşıyor ama evet, abone kaybediyorum. <laughs> Evet, videom, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bol şans ve bol kazanç diliyorum arkadaşlar.